Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar konteynerlara vurup kaçma yapacağız arkadaşlar. Kameraman Orkun arkadaşımız arkadaşlar çekecek, ben de vurup kaçacağım, kaçacağım arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Etrafı gösterelim. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar, ilk siftahla başlayalım. Orkun hemen sen kaçma. Kamerayı bana ver. Evet arkadaşlar. Bu da Orkun arkadaşlar. Şimdi Orkun vur. Orkun dur, ilk ben siftahı açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi adamlar gelecek.
Çok komik lan. Göreyim.
Şimdi arkadaşlar sıradaki konteyneri seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda Emir işaretimi bekliyor ve hazır verince vuracak.
Çek çek adamı çek.
Evet. Arkadaşlar ar, ar, yok yaklaştım.
Yakınlaştır yakınlaştır. Yakınlaştır.
Dur yaklaştıramıyorum. Arkadaşlar şu an vurdu.
Evet arkadaşlar, şimdi pusuda bekliyoruz.
Çekme odayla arkadaşlar. <laughs>
Orkun bak hemen kaçma.
Tamam tamam. Sen de kaçma. Şu an var ya altıma işeyeceğim heyecanda. Uy. Çıkın çıkmadı hala. Bu gitmiş mi lan?
Hadi dayı çık artık, seni bekliyor.
Hadi ya. Ama geliyor.
Gelsin. Orkun çeksene.
Arkadaşlar Emir orada.
Lan.
O bir şey olmaz lan.
Çıktılar. Kaç.
Arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar şu anda Emir geldi. Arkadaşlar şu an yolda yürüyoruz.
Evet arkadaşlar, o kırmızı adidasızlar o adamlardı. Şimdi son bir tane daha vur. Bir tane daha vuracağız arkadaşlar. Ver beni çek.
Arkadaşlar Emir.
Evet arkadaşlar, o kırmızı şey adidasızlar o adamlardı. Şimdi bizi hiç çaktırmayacağız arkadaşlar.
Hadi bak.
Orkun o tarafı çek. Çek. Aha, bak. Yakınlaştır Orkun. Orkun kamerayı ver.
Sikerim yok lan.
Ver. Evet arkadaşlar.
Yok lan biz.
Ver çekeceğim ver.
Ah. Allah.
Şimdi size o adamları göstereyim.
Evet arkadaşlar. Şurada o görünen şeyler arkadaşlar. Onlar arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, o kırmızılar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Orkun gidecek arkadaşlar. Ben şurada pusuya yatacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Hangisi?
Gel de şurada adamlar var. Nasıl yapsak?
Oha o tarafa yapak bence. Oğlum gitmeyek bak. O tarafa gitmeyek. O tarafa vurduk artık gitmeyek.
<laughs> Evet arkadaşlar. Pis, pis, pis.
O eller bizi bulur artık bulur.
Orkun hadi vur. Orkun vur. Ben çekeyim.
Oğlum adamlar var bak ha.
Vur, boş ver vur. Ben ka- sen kaç, gerisini bana bırak. Hayır. <laughs> Kedi de korktu.
Hadi yanına git. Anladım.
Orkun şuna mı vurdun bak? Şu.
Yok çok konteyneri üstündeki yok.
Aha. Adamlar da konteynere vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar biz onlarınkine vurduk. Onlar da bizimkine vurdu. Yani biz onların konteynerine vurduk. Onlar da tekrar vurdu. Vallahi sesi geldi. Evet arkadaşlar. Diğerini de diğer gün çekeriz arkadaşlar.
Ya devam edelim. Devam. Birkaç tane daha bırak.
Bugünlük he?
Birkaç tane daha bırak.
Kapatak. Kimse yok ki. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız kanalımıza <laughs> bir dakika arkadaşlar, gülesim geldi.
Gülme lan.
Kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.
Bye.